Arkadaşlar merhaba. Şu anda Q yetmiş pardon yetmiş beş inç Q altmış R Samsung televizyonda bilgisayara bağladım.
Merhaba arkadaşlar.
Bilgisayar deniyorum. Bir saniye tatlım. Ayarlardan video.
Ben de uyuyorum arkadaşlar.
Şu anda kare yazı sadece otuz F P S. Sevinç Zeynep verir misin tatlım? otuz F P S seçilebiliyor. altmış maalesef seçemiyoruz.
Annem gitti mesela.
Çözünürlüğü düşürdüğümüzde bir bakalım.
Sıcak sıcak uyuyorum ben.
Yine seçemiyoruz. Dur bir dakika tatlım. Zeynoş elleme Zeynoş. Zeynoş elleme.
Zeynep. Zeynep mi oynuyor yoksa sen?
Maalesef otuz kare saniye seçilebiliyor. dört bin altmış dokuza dedi ki.
Pis pis çok uyuyorum.
Maalesef bunda da aynı şekilde.
Sessiz uyuyorum. Bak telefonu alırım elinden.
Neyse bakalım.
Ya!
Kızlar biraz sessiz lütfen.
Zeynep! Bak alırım elinden telefonu. Bak bir daha yap. Zeynep!
Zeynep'ko dur. Atma takın, tamam mı?
Ah, vuracağım. Baba, vuramadım ya. Neyse.
Zeynoş buraya. Zeynoş buraya. Zeynoş.
Hı, mami?
Zeynep. Buraya gelir misin? Bak şuraya oturur musun?
Zeynep.
Tamam kızlar sessiz lütfen. Yalnız görüntü muazzam.
Baba, bak, sesim
Çok güzel oldu Zeynep.
Baba en güzel arabayı seçmişsin.
Evet aşkım.
En güzel arabayı. Duvarları yıktın. <laughs> Süper gidiyorsun baba. O kendi mi gidiyor yoksa sen mi sürüyorsun?
Ben sürüyorum ya.
Neyse. Siz sessiz olun arkadaşlar. Ben uyuyorum.
Tamam tatlım, uyu bakalım. Vallahi hiç otuz kare saniye gibi değil ama.
Ya arabanın sesini duyuyorum, uya uyuyamıyorum. Sessiz olun diyorum, siz hala oynuyorsunuz. Ya bir bakın ya. Bir uyuyun ya. Ben hiç uyuyamadım ben.
Sevinç, ben sana bir saattir sessiz ol diyorum. Sessiz olmuyorsun.
E siz de o zaman sessiz olun. Bana sessiz ol diyorsun ama ben, ben sessiz olmuyorsunuz.
What?
Ya taşınıyorum artık ben.
Ne?
Ay. Gözüm acıyor arkadaşlar ya. Gözüm acıyor. Baba olmuyor. Dinleniyorum. Olmuyor.
Baba.
Böyle sesten doluyor.
Baba. Baba.
Tamam, teşekkür ederim ama istemiyorum. Ben uyuyorum. Ben iyi geceler de ablaya. İyi geceler de.
Yes.
İyi geceler.
Yes.